Evet arkadaşlar, bugün poligonda gizli bir şey buldum. Şimdi buradaki merdivenden aşağıya iniyoruz. Sonra buradaki odaya giriyoruz. Burada bilgisayar var. Bunu kullanınca bir şey geliyor. Yönlendir falan var. Yanıtla var. Gelen kutusu var. M nokta ademi
Sage benle gelsen. Herkes B gelmesin ama.
Siz gelin.
Keo sen benle dur.
Siz gelin bakın.
Jet Sage sen A gider misin? Ya da benle gel.
Raporunu inceledim. Bir şey
Biriniz gelebilir mi ya? Delirtmeyin adamı ya.
Üretimi ve lojistikte bir artış var. Bu türden durumları daha önce eski müşterilerimde de
Bir şey diyor.
Sage mid'e bakabilir misin?
Aman boşver. Buzdolabı falan var. İlerisinde ne varmış? Bir dolduralım bakalım.
Çanta yolda.
Aa, burada da bir şey var. Ha, burada bitiyor.
Kapat.
Çanta yolda.
Kötü.
Olay buradaki. Yok, buradaki değil. Şuradaki odada. Bilgisayar, telefon. Onun dışında iletişim kurabileceğimiz bir şey yok.
Açılma Keo.
Çanta yolda.
Videoyu durdurmaya üşeniyorum ya. Olayı bitirmeye.
Shift gel bari. Shift.
Bomba! Çanta yolda.
Arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Pro alttan tire yayıncı. Benimkini olmayacak.
Çanta yolda.
Onunkini olacak.
Çanta yolda.
Ya düştüm. Neyse bari durdurayım.